Sabırsızım hepinizden fazla, sanki tutulmuşum kafeste yıllarca. Gençleriniz gevşek eğer bizden bile rahatsa, mermilerden daha hızlı koşanınız varsa. Kurtulurlar ey, geliyoruz yolun yanından ey. Mahkemede hazır savunman ya, ben kendimi bile savunmam ey ey. Yerim Meksikan'ın dibi gibi gedo, takılmalık biz be mekan aranıyor dükkan ya da depo. Dinliyoruz Azer Baba, Ahmet Aslan İbo, yapıyoruz yediğimizin iki katı ciro. Onlar iyi değil iyi gibiler, kesilen pozlar kalitesizler. Hepsi korkuyorlar yeni nesilden. Biz bitti demiyorsak sevinmesinler. Patlar tüm kapılar, İçinizde canınızın korkusu var. Bir gecede bütün semtin kül olur yanar. Güngören'in çocukları çıkarır olay. Patlar tüm kapılar, İçinizde canınızın korkusu var. Bir gecede bütün semtin kül olur yanar. Güngören'in çocukları çıkarır olay. Hızlı hızlı çekildi nefes. Sizde yarış varsa eğer birinci vitesteyiz. Yorulduğum kadar bir de yorduklarım var yes. Kralından korkmayız da yine de boş gezmeyiz. Düştüm bütün triplere her gün. Kısacası çok yoruldum, benimleydiler güç. Para kadın bana kafa tutuyor bak her piç. Unutmayın biz bu şehre viziteyi verdik. Neyin peşindesin hala? Öp elimi yoksa tüm işleriniz çatlar. Camlı kahve dükkan önü takılmaca rahatlar. Hayatını bu müziğe adamış adamlar. Onlar iyi değil iyi gibiler. Kesilen pozlar kalitesizler. Hepsi korkuyorlar yeni nesilden. Biz bitti demiyorsak sevinmesinler. Patlar tüm kapılar, İçinizde canınızın korkusu var. Bir gecede bütün semtin kül olur yanar. Güngören'in çocukları çıkarır olay. Patlar tüm kapılar, İçinizde canınızın korkusu var. Bir gecede bütün semtin kül olur yanar. Güngören'in çocukları çıkarır olay.